Merhaba güzel dostlarım. Ben Emine Supçin. Hepinize harika bir pazar dileyerek bu hafta ne yazdım köşesini açmak istiyorum. Bu hafta ne yazdım? Ee, bu hafta nüfusumuzun neredeyse yarısına yakın olan kesimin, yani sıfır üç yaşla yirmi beş yaş arası gençliğin hangi noktada olduğunu yazdım ve buna bir örnekle başladım. Ee, örneğe dair bir video da var. Eğer iki videoyu birleştirmeyi başarabilirsem ardından, ardından bu videonun ardından o da gelecek. Onu da göreceksiniz. Ee, şöyle oldu. Ee, Şen Bilim Çocuk Kulübümüze e, ortaokul kısmımız geliyor. altı, yedi ve sekizinci sınıflar. Nedir yaş grubu bunların? Ee, on bir, on iki, on üç yaş grubu. Şimdi kendinizin özellikle otuz yaş, otuz beş kırk yaş üstündeki, e, izleyenlerime söylüyorum. O yıllarınızı hatırlayın. E, komşu bahçede bir erik ağacı varsa mutlaka bir iki tanesini koparırdık, hatırlıyorsunuzdur herhalde. Hele ağaçların başına çıkıp tırmanıp elimizde tuzla bir taraftan bandırıp bandırıp çağla ve erik yemenin heyecanını ve sevincini hatırlayacaksınız. Evet, Şen Bilim Çocuk Kulübümüzün bahçesinde de hem erik hem de badem ağacı var. Ve ben burayı kiralarken bundan üç yıl önce çocuklarımın seveceği iki tane de ağaç var, yaşasın onlar bu dallardan koparacaklar, yiyecekler diye böyle bir hayalim de vardı. İlk yıl meyve vermediler çünkü bakımsız bir bahçeydi. Sonradan işte baktık, ettik, budadık derken geçen yıl çiçeklendiler ve badem ve erik harikaydı. Fakat geçen yıl pandemi dönemiydi biliyorsunuz. Çocuklar evlerde hapistiler. Yiyemediler diye çok kahrolmuştum. Bu yıl açığız, öğrencilerimiz gelip gidiyor ve çağla ağacı, çakılı çağla. Bir tanesi bile dönüp bakmıyor ya çağlaya. Bir tanesi bile görmüyor ya. Buna o kadar çok üzüldüm. O kadar çok e, düşünmeye sevk etti ki beni. Acaba neden, neden, neden? Çünkü onlar direkt teknolojinin içine doğdular. Cep telefonuyla yemek yemeye başladılar. Benim bir üç buçuk yaşında bir yeğenim var. Eline eğer cep telefonunu vermezseniz yemek yediremiyorsunuz. Ee, ve uzunca zamandır böyle bu biliyorsunuz. Yani benim bu on bir, on iki, on üç yaşındaki çocuklarım da cep telefonuyla hareket ediyorlar. Cep telefonlarının içinde yaşıyorlar. Ve cep telefonundan başlarını kaldırıp da çevrelerindeki o badem ağaçlarını, erik ağaçlarını, hatta baharın, gökyüzünün mavisini görmüyorlar. Bu hafta yazdığım konu buydu. Peki ne yapmalı?
Bence şimdi elbette ki olabildiğince doğanın içerisinde doğayla barışık, doğayı tanıyarak onları yaşatmak ve onları eğitmek zorundayız ama yanı sıra artık teknoloji çağındayız. Hani bir gün gelecek işte şöyle olacak böyle olacak değil. O gün bugün. Çağ değişiyor. İnsanlar artık yeni programlar yazacaklar. Hayata geçirilmedik yüzlerce program olduğundan adım gibi eminim. Ee, kodlamalar yapacaklar ve biz çocuklarımızı bu anlamda kodlama, yazılım programlarına yönlendirecek şekilde eğitirsek onları geleceğe taşımış oluruz diye düşünüyorum. Ha elbette e, cep telefonundan uzaklaştırıp biraz daha doğanın içerisine sokmakta fayda var belki ama bunu yapamayabiliriz. Bunu yapamayabiliriz çünkü zaten şu gün pandemi yüzünden özellikle e, öğrencilerimiz e, ister istemez tabletin içindeler, bilgisayarın içindeler ve ellerindeki cep telefonunun içindeler. E, online dersler bir taraftan, e, zaten kendilerinin hoşlarına giden oyunları oynamalar bir taraftan, hatta bazılarının itiraf ettiği gibi öğretmen ders anlatırken onu aşağı indirip kendi oyununu açıp oyununu oynamaya devam ediyormuş bizim kerataların bazıları. Neyse ki biz yüz yüze onlara destek oluyoruz da bir şey kaybetmiyorlar. Belki de buna güvenerek yapıyorlar, bilemiyorum. Sonuç itibariyle gelecek nesli yetiştirme şeklimiz bilim ve teknolojiden uzak olmamalı. Zaten içindeler, onları yönlendirmek ve e, bu dünyada yaratıcılıklarını artırıcı eğitimler vermek gerektiğini düşünüyorum. Bu anlamda önerim, e, bilim ve teknoloji dersleri var ortaokulda. Bu derslere giren öğretmenlerin acilen hizmet içi eğitimlere alınması, vizyonlarının ve ufuklarının genişletilmesi ve çocuklarımıza bu anlamda faydalı olmalarını sağlamak diye düşünüyorum. Çünkü e, özellikle şehirde yaşayan çocukların hepsinin elinde bir tableti, bir telefonu, bir bilgisayarı, bir laptopu, desktopu var zaten. Peki köy çocukları dedim yazımın sonunda ve köy çocuklarını düşününce gidip bir ağacın altında, benim o badem ağacının altında ağlamak geldi içimden. Onları çoktan kaybettik diye düşünüyorum. Umarım kaybetmemişizdir. Becerebilirsem diğer e, badem ağacımızın olduğu videoyu da buna ekleyeceğim. Görüşmek dileğiyle diyorum şimdiden ve beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. En içten sevgi ve saygılarımla görüşmek dileğiyle iyi pazarlar efendim.